Merhaba arkadaşlar, yeni bir dövme silim işlemi. Gel böyle yakından çek. Bu gördüğünüz boya arkadaşlar. Kimisi diyor kına falan, işte kalemle boyayıp siliyorsunuz falan. Burada böyle. Hani zaten dövme boyasını bilen insan, dövmeden anlayan insan böyle şeyler söylemez. Böyle silinecek bir dövmemiz var. Bunun altında başka dövmeler de var. Böyle sayfada silim videolarım var benim. Oradan bakarsanız bilgi sahibi olursunuz. Yani aynı soruları sormamış olursunuz o zaman. Silme işlemi basit bir işlem. Tabi gittiğiniz yerdeki cihaz önemli, yapan kişi önemli. İyi araştırın, öyle dövme yapın. Sonradan mağdur olmayın. Ara ara acı yapar mı? Şöyle dursun. Şöyle. Sildirmek istediğiniz dövmenin resmini WhatsApp'tan atın bana. Tabii bir iki tane ise kaba taslak seans ücretini söylerim size. Ama 10-15 tane resim atacaksanız hiç atmayın. Hiç gerek yok. <laughs> Dövme de orada kalsın, sizin de orada. Acı varsa da tutalım abi.
Yok, problem yok.
Böyle. Tamam.